Sana hiç oldu mu PR'ını yaparken sonra elinde kalması?
Oldu, ben dış mihrak oldum bir tanesinde. Buralar elektrikle ilgilenen bir şirket vardı.
İsim vermeden.
Bir hesaplama yapmışlardı. Bu EPDK'nın sürekli fiyat güncellemeleri falan bilgileri almışlar, hesaplamışlar. Sonra da bize dediler ki ya elektriğe şu kadar zam gelecek. Yeni dataları falan aldık. Datalar üzerine hesapladık. Elektriğe şu kadar zam gelecek. Zam da yüksek bir zamdı. İşte biz de dedik ki tamam o zaman bunun haberini falan yaparız. Gazetecilerle paylaşırız.
Metin bu.
Onaylayacaksanız yollarız. Gönderdik. Gönderdikten böyle bir yarım saat bir telefon geldi. Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'nun basın müşaviri.
Siz nereden biliyorsunuz böyle bir şeyi, nereden haber aldınız, nasıl elektrik bilmem nesi.
Biz başta şey dedik, bunlar herhalde gizli tutmaya çalışıyorlar da biz ortaya çıkarınca bozuldular diye. Bir taraftan artırırken bir taraftan azaltmışlar. Faturalara gelen bir zam yok o yüzden. Biz de böyle mal gibi kaldık.
Ay.
Elektrik zamları ile ilgili ne düşünüyorsunuz diye EPDK başkanına o gün NTV'de sordular.
Böyle bir şey yok. Bu tamamen dış taraftan, yani İslam güçleri oyunları.
Bir şey falan söylemişti.